Çam ağaçlarının arasında kocaman ama kalbi pamuk gibi yumuşak bir ayı yaşarmış. Adı Oscar'mış. Oscar, sabahları gölden su içer, öğlen kelebekleri izler, akşam olunca da yıldızlara bakarmış. Çünkü gökyüzü onun en sevdiği hikaye kitabıymış. Bir gece çimenlerin üzerine uzanmış gökyüzüne bakarken bir yıldızın diğerlerinden daha parlak, daha huzursuz parladığını fark etmiş. Yıldız gökte titriyor. Sanki bir şey söylemek istiyormuş. O sırada minik bir ışık gökten süzülerek ormana doğru inmeye başlamış. Yumruk büyüklüğünde sıcak sarı bir ışık noktası yumuşacık yosunların üstüne usulca konmuş. Oscar yavaşça yaklaşmış. "Merhaba," demiş hemen fısıldayarak. "Sen bir yıldız mısın?" Işık hafifçe parlamış, sonra tatlı bir ses duyulmuş. "Evet, ben bir yıldızım. Ama yolumu kaybettim. Gökyüzünden uzak düştüm." Oscar'ın kalbi birden ısınmış. Kocaman patisini uzatmış, yıldızı nazikçe avuçlarının içinde tutmuş. "Üzülme küçük yıldız," demiş. "Ben sana yardım ederim. Senin yerin gökyüzünde." Küçük yıldız titrek bir ışıkla parlamış. "Bilmiyorum nasıl döneceğimi. Yol çok karanlık." Oscar gülümsemiş. "O zaman benimle gel. Beraber karanlığı aydınlatırız." Yıldızı kalbinin üstüne koymuş. Yıldızın ışığı Oscar'ın tüylerini yumuşak bir gece lambası gibi parlatıyormuş. Beraber yürürken ormandaki hayvanlar uyanmış. Tilki, "Oscar nereye gidiyorsun böyle gece vakti?" Oscar, "Küçük yıldızı gökyüzüne geri götürüyorum." Tilki, "Bu çok zor bir yol ama kalbin doğru." Küçük yıldız hafifçe parıldamış, teşekkür eder gibi. Biraz daha yürüdükten sonra baykuş, "Oscar, yolun uzun ama yıldızlar sabırlı olanları sever." Küçük yıldız yine parlamış. Sonunda Oscar ormanın kenarında büyük, açık bir tepeye gelmiş. Gökyüzü daha yakınmış orada. Sanki yıldızlar elini uzatsan tutulacak kadar yakın. Oscar durup göğe bakmış. "Küçük yıldız," demiş. "Buraya kadarmış benim yolum. Şimdi sıra sende." Yıldız titremiş. Işığı küçücük sönüp geri gelmiş. "Ya düşersem yine?" demiş yıldız korkuyla. Oscar yumuşacık sesle fısıldamış. "Düşersen yine bulurum seni. Çünkü dostlar birbirini yalnız bırakmaz."
Bu sözler yıldızın yüreğine güç vermiş. Bir an parlamış, sonra parlamış ve bir anda göğe yükselmiş. Geri dönerken ardında ince bir ışık yolu bırakmış. Sanki ormanın üstüne bir rüya çizilmiş. Gökyüzüne vardığında yıldız parıldayıp Oscar'a gülümsemiş. Oscar, yorgun ama mutlu bir nefes almış. Geniş göğsünü yere koyup yıldızlara bakmış. Küçük yıldız artık en parlak yıldızmış. Ve her gece Oscar'ın üzerindeki ağaçlara tatlı bir ışık gönderirmiş. Çünkü dostluk böyleymiş. Birbirini karanlıkta bırakmamak, korktuğu zaman yanında durmak, düştüğünde elinden tutmak. Ve o geceden sonra herkes bilirmiş. Gerçek dostluk, gökyüzü kadar geniş, yıldızlar kadar parlaktır. Masalın dersi. Gerçek dostluk, zor zamanlarda yanında duran kişidir. Bazen en parlak yıldız, senin kalbinde taşıdığındır.